Bugün 23 Ocak 2021. Kısa Dalga güzel bir hafta sonu diler. Ben Pervin Metin. Özge Mumcu Aybars'ın editörlüğünde hazırlanan Kısa Dalga Bülten başlıyor. İlk haber ekonomiden. Merkez Bankası'nın faiz kararları iktidar yanlısı bazı gazetecilerin eleştirilerine neden oldu. Sabah gazetesinden Okan Müderrisoğlu'nun yazısının ardından aynı gazetede yazan Dilek Güngör yine Ağbal'ı hedef aldı. Güngör yazısında Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutma kararına ilişkin olarak Merkez Bankası epeyce bir süre faiz indirimini unutun dedi. Galiba kaş yaparken biraz göz çıkardık yorumunu yaptı. T24 yazarı Barış Soydan ise bana kalırsa Naci Ağbal'ın kredisi bitti. O şimdi Merkez Bankası'nda bir yalnız insan. Göreve geldikten sonra Merkez Bankası yönetiminde bir kişiyi bile değiştiremedi. Berat Albayrak döneminde atanan yöneticilerle yola devam ediyor diye yazdı. MHP Elbistan Belediye Meclis Üyesi Hulusi Binboğa, Gelecek Partisi Sözcüsü Serkan Özcan'ı tehdit etti. Binboğa, bunun da sırtı kaşınıyor herhalde dediği paylaşımını daha sonra sildi. Son dönemde siyasetçi ve gazetecilere yönelik saldırı ve tehditler ülkü ocaklarının yeniden şiddetle birlikte anılmasına neden oldu. Deutsche Welle Türkçe, ülkücü şiddet yeniden mi başlıyor sorusunun yanıtını uzmanlara sordu. Akademisyen Fatih Yaşlı, ülkücüler şu an tarihsel bir misyonu yerine getiriyor ve AKP-MHP bloğuna tehdit unsuru olarak gördüğü grupları, partileri, yapıları düşman kategorisine yerleştiriyor. Bu kavgada MHP tehdit unsuru olarak gördüklerini şiddet kullanarak devre dışı bırakmaya çalışıyor, dedi. Gazeteci Kemal Can ise MHP'nin şiddete karışmadıklarını iddia etmelerine ilişkin olarak bu itiraza uygun bir karşı çıkış sergilenmediğini söyledi. Can, eğer kendilerine karşı bir komplo düzenlendiğine inanıyor olsalardı, öncelikle bu komplonun tarafı olarak saldırıyı yapanları suçlamaları gerekirdi, dedi. 6 sivil toplum örgütü de konuyla ilgili bir açıklama yaparak AKP ve Erdoğan'ın suskunluğu Devlet Bahçeli ve kendisinden geri kalmayan başkan yardımcılarını cesaretlendiriyor, dedi. Gezi davasında bozma, Çarşı davası ile birleşebilir. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi 3. Ceza Dairesi Gezi davasında Osman Kavala ve 8 sanık hakkında verilen beraat kararını bozdu. Daire bozma kararında mahkemenin delilleri değerlendirmeden beraat verdiğini ileri sürdü. Ayrıca bu dava ile ilgili gördüğü iki davanın birleştirilmesi konusunda da mahkemenin değerlendirme yapmasını istedi. Bu davalardan ilki Çarşı grubuna açılan Dolmabahçe davası, ikincisi ise Osman Kavala'ya Gezi davasından sonra açılan 15 Temmuz davası. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu ile ilgili verdiği hak ihlali kararına ilişkin Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararlar bağlayıcıdır, dedi. Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı, Mumcu'nun katledilmesinin 28. yılında Mumcu ve aramızdan alınan aydınları anmak için herkese 24 Ocak 2021 günü saat 20'de karanlığa karşı mum yakmaya çağırdı.
Brüksel'de temaslarda bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'nin AB üyeliğine ilişkin AB ile yeni bir sayfa açmak istiyoruz, dedi. Avrupa Parlamentosu ise Çavuşoğlu'nun temasları sürerken aldığı kararda Demirtaş başta olmak üzere siyasi tutukluların serbest bırakılmasını istemişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, erken seçim yaygaraları oturmamış, ne elde ederiz gayreti içinde olanların hayalleridir, dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise işsizlik ve yoksulluk sorununa dikkati çekerek bu milletin temelde bir sorunu var. Herkes bekliyor. Neyi bekliyor? Herkes sandığı bekliyor. Sandığı koyun önümüze diyorlar şeklinde konuştu. FETÖ şüphelisi 44 hakim ve savcı hakkında gözaltı kararı verildi. HSK Genel Kurulu ise FETÖ ile iltisak ve irtibatı olduğu gerekçesiyle 9 hakim ve savcının meslekten çıkarılmasına, 4 hakim ve savcının da uzaklaştırılmasına karar verdi. AKP'den yeni yasa teklifi. Askerliğini yapmayan milletvekilleri dönem sonunda bu görevlerini ifa edecekler. Ve ekonomi. Vatandaşların döviz mevduatları uzun bir aradan sonra ilk kez geriledi. Merkez Bankası istatistiklerine göre 8-15 Ocak haftasında yurt içi yerleşiklerin toplam döviz mevduatları 514 milyon dolar azaldı. 2020 yılının Aralık ayında kurulan şirket sayısı bir önceki aya göre %2 azaldı. Kapanan şirket sayısı ise %221 arttı. Rekabet Kurulu, ilaç şirketleri Roche ve Novartis'e rekabetin korunması hakkında kanunu ihlalden ceza kesti. Karara göre Novartis'e 165,5 milyon TL, Roche'a 113 milyon TL idari para cezası verildi. Dünyadan haberlere geçiyoruz. Irak'ın başkenti Bağdat'ta bir pazarda düzenlenen bombalı saldırıları IŞİD üstlendi. Saldırının ardından ölü sayısı 32'ye yükselirken en az 100 kişinin yaralandığı kaydedildi. Fransa'da Türkiye bağlantılı iki Müslüman kuruluş, Cumhurbaşkanı Macron'un talep ettiği Fransa İslamı beyannamesini imzalamadı. Fransa'da Müslüman Federasyonların çatı kuruluşu Fransa İslam Konseyi bu tavra tek taraflı olduğu ve Fransa'daki Müslümanlar arasında ayrılık yaratacağı gerekçesiyle tepki gösterdi. Yeni ABD Başkanı Joe Biden, Trump'ın izlerini silmeye devam ediyor. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Başkan Joe Biden'ın Rusya'ya süresi Şubat'ta dolacak olan yeni stratejik silahları azaltma anlaşmasını 5 yıl daha uzatma teklifinde bulunmayı planladığını teyit etti. Muhalif Rus siyasetçi Alexei Navalny ve ekibi tarafından yayımlanan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yasa dışı kaynaklarla Karadeniz kıyısında kendisine lüks bir saray yaptırdığını öne süren video 24 saat içinde 20 milyondan fazla izlendi.
Covid-19. Covid-19 nedeniyle dün 149 kişi daha hayatını kaybetti. Hasta sayısı 734, iyileşen hasta sayısı 6018 olarak açıklandı. Toplam can kaybı 24.789'a yükseldi. AB yeni seyahat kısıtlamaları getirmeye hazırlanıyor. Turizmciler ise çalışanlarımızı biz aşılayalım dedi. Önerilerini Sağlık Bakanlığı'na sundular. Ve son olarak teyit köşesi. Baktım sana kızgın değilim, kırgın değilim, dargın değilim. Kısacası artık ben sana hiçbir şey değilim. Sosyal medyada sıkça paylaşılan ve Hazar Amani'nin koluna dövme yaptırmasıyla gündeme gelen bu dizelerin Cemal Süreyya'ya ait olduğu iddia edildi. Oysa dizeler Cemal Süreyya'ya değil, Mehmet Ercan isimli bir Twitter kullanıcısına ait. Ercan bu sözü 2012 yılında Twitter'da paylaşmış. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.